Arkadaşlar selam, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Poppy's Facts On oynayacağız. Chapter 1. İlk defa oynayacağım. Hiç bilmiyorum. Bu arada bu oyunu ben yapıyorum arkadaşlar. Ben geliştirdim. Ona lafı fazla kaybetmeden bu şekilde hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Şöyle hemen. Burası geçmeyeceğim, izleyeceğim arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Evet. Oyundayız. Burada bir şey mi bulacağız? Yok. Şuraya gidelim bakalım. Şeyler var. Açıldı. Tamam. Ya bu mu bizi korkutacak ya? O bu bizi, bu ne bu korktunuz gerçekten? Oğlum buradan ne korkuyorsunuz ya? Baksana hareket bile etmiyor. Tamam. Yani o yaratıktan ne? Şimdi korkmaya başladım. Tamam. Kaybolmuş. Korkutmadı. Kesinlikle korkutmadı. Ne diyor? Ağaç yemeği çok seviyor.
Ben bu dünyandan değilim. Sakın giyinme. <clears throat> Korkmadım. Dur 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 papa. Poppy oyun oynamak istiyor. <laughs> Oynasın oğlum. Oynasın. İzin veriyorum. Oynasın. Ama dağıtmasın. Buradan Huu, iki elim oldu. Oh yeah. Oh yeah. Evet. Neyse şov yapmayalım. Gerçi şovumuz kime? Yani korkmuyorum abi. Niye korkayım ben bu oyundan? Niye korkayım? Biri bana söylesin. Bu oyundan korkmam için bir neden. Lay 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 lay. Aa, oyuncak küçüklüğümden beri hayalimdi oyuncak. Şu oyuncağı alabilir miyim? Teşekkürler. Babam parasını verir sonra size. Sakın girme. Dalga mı geçiyorsun? Sen de kapatmış. Tünelin ucu hiçbir yere çıkmıyor. 05. Allah ekber, bismillah, tövbe estağfurullah. Ne haber? Şşş. Deli olan, sakin. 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 Bu geliyor. Kaç. Kaç geliyor. Bunun şakası yokmuş. Oh yeah. Korkmadım dediğim gibi. Hiç korkmadım. Saygılar, saygılar. Yanlış yere gidiyorsunuz yalnız. Allah ekber. Kaç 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 kaç. Ne dedim ben? Türkçem bozuldu. Eyvah, Türkçem bozuldu. Mıçtık. Mıçtık, Türkçem bozuldu. Kaç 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 kaç. G. G N G.
Allah ekber. Selamun aleyküm. Konuştu bu. Heh, böyle düşersin işte. Önüne bakmazsan böyle olur işte. <laughs> Önüne bakmadı işte. Önüne baksaydı düşmezdi. Yalnız düştü ya, iyi oldu ha. Kurtulduk. Kurtulduk. Oo. Ne yapıyorum ben ya? Ya Allah aşkına sen de kendin gibi deli gibi. Buradan git. O ne? Orada bir şey vardı. Hiç uğraşmayacağım. Defol. Çabuk çık. Hadi git. Gece kabus alanı. Oh, şurada biraz uyuyayım ya. Çok yoruldum Allah aşkına. Şöyle. Evet, açtım reis. Bu kadar mı?